Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlanayım olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla olmaz. Aslanlar gelsin. Aldığım aylıkları hep ona verdim. Tut diye verdim yuttu. Tut diye verdim yuttu. Bir iki bozdam yaptım ama. <laughs> Çok güzel. Karı şu telefonu ya. Hadi bıraksa zaten. çekme beni, çekme, çekme, çekme. çekme. bırak karı, bırak. Karı bin yüzü gülür mü be? Üç aylarda yaptığın hayra bak be. Bırak karı ya. Oruç tutalım diye gelmeyin de çay içelim diye gelin. Afiyet olsun. Allah senin rızanı verecek. Amin. Keşke onu da demese olacak. Her şeyi Her şeyi Arı bir yeter ben. Sevdim yine kadar seni özlerim kız. Kibiklerimde çırpınan şu tuzlu göz da ihanetin adı yok. İhanetin adı yok. Neylersin ki? Çember daralmakta. Şimdilik başka kal yaban çiçeğim. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta